Ülkemize yeni gelen Amuse ürünleriyle makyaj yapıyoruz. İki tane cushion fondötenimiz var. Hangisini uygulayacağımızı inanın bilmiyorum ama o piti piti yapacağım. Bu. Yüzümün bir tarafını uygulayacağım farkını görelim diye. Bendekinin numarası bu arada 1.5 ve kapatıcılığını görüyorsunuz, bence çok başarılı. Hemen gözlere geçiyorum. Bu muazzam far paletini kullanacağız sizinle. Şu rengi alıyorum. Geçiş veriyorum. Benim asıl uygulamak istediklerim bu ışıltılı renkleri. Bunların güzelliği nedir? Kesinlikle alt bazları yok. Gözünüze böyle bu simli peri tozlarını bırakıyorlar. Bilirsiniz ki en sevdiğim şeyler bunlar. Belli belirsiz bir eyeliner çekeceğim. Bir de aynı şekilde hem yüz hem de göz paleti var. Buradan şimdilik aydınlatıcısını uygulayacağım. Öncelikle bu kremallığını denemek istiyorum. Bendeki bir numarası ve şu aplikatörün alnımda gösteriyorum. Güzelliğine bakar mısınız? Rengi çok tatlı. Bunu parmaklarımla uygulayacağım. Yapısı tam jel formda. Şuradaki aydınlatıcısından alıyorum. Fazla ışıltı göz çıkarmaz diye her yerime uyguladım. <laughs> Ve son olarak tintini uygulayacağım. Zaten ambalajların güzelliğinden bahsetmiyorum bile. Bendekinin numarası 03. Böyle jel gibi ama balm gibi.